Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çökertme kebabı tarifiyle karşınızdayım. Çok lezzetli olan, evimizde bulunan malzemelerle yaptığımız çok harika bir lezzet çıkıyor ortaya. Dilerseniz kebabımın yapım aşamalarına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce bir çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı yoğurdumuzu ilave ediyoruz. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Karabiberimizi, kekiğimizi, salçamızı 1 yemek kaşığı ilave ediyoruz sosumuza. Ve 3 diş sarımsağımızı ilave ediyoruz. Sosumuzu güzelce karıştırıyoruz. Hazırladığımız sosumuza jülyen olarak doğradığımız tavuk göğsümüzü alıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Ve yarım saat kadar buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz. Çökertme kebabımız için alt kısmına patateslerimizi ince ince uzun dilimleyeceğiz. Kızartmak için patateslerimizi hazırlıyoruz. Ne kadar ince patates olursa o kadar güzel olacaktır. Patateslerimizi ince ince doğramaya dikkat edelim. Evet, kızaran patateslerimizi alıyoruz. Zaten patateslerimiz ince olduğu için çok çabuk kızarıyor. Yani attığımız zaman 3-4 dakika kadar durması yeterli oluyor patateslerimiz. Evet arkadaşlar, dinlenmeye bıraktığımız tavuk göğsümüzü dolaptan alıyoruz. Tenceremize ilave ediyoruz. Güzelce tavuk göğsümüzü pişiriyoruz. Önceden marine ettiğimiz için, sosladığımız için tavuk göğsümüz daha bir lezzetli olacak.
Çok güzel bir şekilde pişiyor. Bu şekilde gayet güzel lokum gibi bir tavuk göğsü yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi çökertme kebabımızı birleştirme zamanı. Yaptığımız bütün her şeyi. İlk önce patateslerimizi en altına koyuyoruz tabağımızın. Patates kızartmalarımız. Üzerine salçalı sosumuzu gezdiriyoruz. İsteğe bağlı ben yoğurt yaptım, sarımsaklı yoğurt. Siz sarımsaksız da yapabilirsiniz ya da yoğurt koymaya da bilirsiniz. Üzerine tavuk göğsümüzü ekliyoruz. Gerçekten çok güzel bir tat oluyor. Tavuk göğsümüzü de ekledik. Onun üzerine tekrar sosumuzdan ilave ediyoruz. Ve üzerine en son yoğurdumuzu ekliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle çok harika bir lezzet çökertme kebabı tarifini paylaştım. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.